İkinci hutbenin başında kendi nefsi emmarem başta olmak üzere hepinizi ilahi takvaya davet ediyorum. Değerli kardeşlerim, kul aklını kullandığında, ilahi emirlere tabi olduğunda, takvalı olduğunda kurtuluşa, saadete ermektedir. Allah Azze ve Celle Fetih Suresi yirmi dokuzuncu ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Muhammedun Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâ'u alel kuffar ruhamâ beynehum. Muhammed Allah'ın Resulüdür ve onunla birlikte olanlar da kafirlere karşı çok çetin ve zor, kendi aralarında ise müminlere karşı ise çok merhametlidirler. Bu ayet-i kerimeye dikkat ettiğimizde aklımıza şöyle bir soru takılmaktadır. Biz gerçekten de peygamberle beraber miyiz? Biz gerçekten de imamlarla beraber miyiz? Ayet-i kerime peygamberlerle beraber olan, özellikle son peygamber ve hanedanıyla beraber olanların iki tane has özelliğine değinmiştir. Kafirlere, düşmanlara karşı çok çetin ve zordurlar ama kendi aralarında müminlere karşı çok mihriban ve sevecendirler. Peygamber ve Ehl-i Beyt'le beraber olup olmadığımızı amellerimizle ölçebiliriz. Herkes kendi ameline, yaptıklarına, kimlerle beraber oturup kalktığına, kimleri sevdiğine baktığında peygamberle beraber olup olmadığının farkına varacaktır. Kur'an Müslümanlara bir ölçü vermiş. Peygamberlerle beraber olanlar kafirlere karşı son derece zorlu ve çetindirler. Müslümanlara karşı ise son derece merhametlidirler, sevecendirler. Bu bize bir ölçüdür. Bugün Bu terör devleti, Siyonistlere karşı tutumumuz nedir? Bakışımız nedir? Onları nasıl görüyoruz? Terör devletinin ana destekçisi A B D'ye karşı tutumumuz nasıldır? Allah korusun, bunlara karşı bir meylimiz varsa, bunlara karşı bir sevgimiz var ise, bunların yanında yer alıyor isek, Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemle beraber değiliz hiç şüphesiz. Ama bunlara karşı tutumumuz Peygamberin ayetin o vasfettiği gibi sertse, çetinse, bunlardan nefret edip buğz ediyor isek, hiç şüphesiz Muhammed ve Ali Muhammed'le beraberiz.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Özellikle İslam aleminin yöneticileri dikkat etmelidirler. Onların sözleri, onların tutumları, onların amelleri biz halktan, biz sıradan insanlar gibi değildir. Onların yaptırım gücü vardır. Onların sözleri her tarafa ulaşmaktadır. Onlar istediği şekilde yaptırım uygulayabilirler. Eğer bugün Gazze'de, Lübnan'da, Yemen'de bu terör devleti kan döküyor. Bu terör devleti, bu terör devletini destekleyen Batılılar orada masum insanları, çocukları katlediyorlar, bombalıyorlar. İslam ülkelerinin yöneticileri peygamberle beraber olup onlara bir yaptırım uyguluyorlarsa, onları kınıyorlarsa, var güçleriyle bunların üzerine gidiyorlar ise hiç şüphesiz peygamberle beraberdir. Kur'an'ın vasfettiği o ayet bunların hakkındadır. Bunlar düşmanlara karşı, Siyonizme karşı çetin, zorluylarsa Allah bunların mükafatını kat kat fazlasıyla verecektir. Ama Allah korusun, seslerini çıkarmıyorlarsa, bu katliamlar karşısında hiçbir şey yapmıyorlarsa bunlar peygamber ümmetinden değillerdir. Bugün direniş cephesi müstekbirler ve terör devleti Siyonizm karşısında büyük bir zafere ulaştı. Allah Azze ve Celle Rum suresinin altıncı ayetinde müminlere, Allah'a inananlara, peygamberle beraber olanlara şöyle bir söz vermiştir. Va'dallahi la yuhlifullah va'dahu velakin ekseren nasi la ya'lemun. Bu Allah'ın vaadidir. Bunu Allah söz vermiştir inananlara. Allah vaadinden de geri dönmez. Allah bir şeye söz verdiyse bizim gibi değil. Sözünde durar, sözünün üzerindedir. Ancak insanların çoğu bunu bilmezler.
Değerli müminler, değerli kardeşlerim, düşmanlarla mücadelede Allah müminlere söz vermiştir. Siz sağlam durun, siz mücadelenize devam edin, ben size yardım edeceğim diye söz vermiştir. Sizi galip edeceğim diye söz vermiştir. Yüce Allah inananlara zafer sözünü vermiştir ama Muhammed suresi yedinci ayette de bir şart koşmuştur. Allah bize ne zaman yardım edecek? Hangi şartlarda yardım edecek? Şu şartla: ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusabbit akdamekum. Ey iman edenler, ey peygamberle beraber olanlar, eğer sizler Allah'a yardım eder iseniz, yani Allah'ın emrine tabi olar iseniz, Allah'ın dinini uygular iseniz, Allah'ın buyurduklarına amel eder iseniz, o da size yardım edecek ve sizin ayaklarınızı sağlam yere bastıracak. Öyle bir sağlam sizin ayaklarınızı yere bastıracak ki dünyanın en süper güçleri dahi sizi yerinizden oynatamayacak. Sizin karşınızda mağlup olacaktır. Nitekim bugün direniş cephesinde bunu görüyoruz. Yani direniş cephesiyle müstekbirlerin, bu zalimlerin askeri gücünü, teknolojik gücünü mukayese ettiğimizde direniş cephesi çok çok zayıftır. Ama bunlar imanlarıyla, Allah'ın lütfuyla böylesi müstekbirlerin, böylesi tepeden tırnağa son model silahlarla donatılmış düşmanları mağlup ediyorlar. Ve kim de Allah'ın koştuğu bu iki şarta amel eder ise, Allah Azze ve Celle'nin o koştuğu şarta amel eder ise, Ali İmran suresi yüz altmışıncı ayette artık onun yenilmez olduğu haber verilmiştir. İn yansurukumullah felâ gâlibe lekum. Eğer siz sözünüzde durar iseniz, Allah'a yardım eder iseniz, Allah size yeterdir. Siz galip olacaksınız. Hiçbir güç sizi yenemeyecektir. Bugün elhamdülillah vel minne biz bu Siyonistlerin ve A B D'nin karşısındaki direniş güçlerinin yenilmediğine şahit olduk. Bugün büyük bir zaferle düşmanın burnunu kırarak düşmanın burnunu yere sürdüler. Düşmanı barışa zorladılar. Düşman barışmak zorunda kaldı. Ateşkes etmek zorunda kaldı. Bu ayetten de yola çıkarak değerli müminler, İmam-ı Hümeyni rahmetullahi aleyhin de buyurduğu gibi ne doğu ne batı hiçbirine güvenmemek gerekiyor. Bizim tek sığınağımız Allah olmalıdır. Tek sığınağımız Rabbimiz olmalıdır. Bugün zahiri bir sulh imzalandı. Müslümanların vazifesi nedir? Özellikle tepeden tırnağa hile, yalan, ihanet, alçaklıklarla dolu geçmişi olan Siyonist devletinin bu sulh karşısında teklifimiz, vazifemiz nedir? Müslümanların görevi nedir? Tarih boyu hep böyle olmuştur. Bu Siyonistler, bu Yahudiler, bu müstekbir güçler asla sözlerinde durmamıştır. Bunlar hep ihanet içerisinde olmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Yahudilerle anlaşma imzaladı. Peygamber arkadan vurmaya kalktılar. Gazze'de defalarca, Lübnan'da defalarca söz verdiler, anlaşma imzaladılar ama her defasında sözlerinden dönüp ihanet ettiler. Emir el-Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam Nehcül Belaga mektup elli üçte Malik-i Eşter'e yazdığı emirnamede şöyle buyuruyor. Düşman seni barışa çağırırsa ve bu barışta Allah'ın rızayeti, hoşnutluğu varsa onu reddetme. O barışı kabul et. Çünkü barış askerlerin için bir rahatlık, senin için sıkıntılarından bir kurtuluş ve ülken için bir güvenliktir. Daha sonra Emir el-Müminin Malik'i şöyle uyarıyor. Velakin el-hazar kullel hazar min aduvvike ba'de sulhihi. Ancak barıştan sonra, o anlaşmadan sonra düşmanına karşı son derece dikkatli ol. Son derece uyanık ol, açık gözlü ol. فَاِنَّ الْعَدُوَّ رُبَّمَا قَارَبَ لِيَتَغَفَّلَ فَخُذْ بِالْحَازِ. Zira düşman bazen yaklaşır, barış, sulh yoluyla yaklaşır ki seni gafil avlasın. Bu yüzden tedbirli ol. Tedbirini elden verme. İyi niyetin seni yanıltmasına izin verme. Düşmana karşı iyi niyetin seni aldatmasın. Evet değerli müminler, değerli kardeşlerim.
Emir el-Muminin ne de güzel buyurmuştur. Bugün bu Siyonizmin, bu terör devletinin karşısında Emir el-Muminin bu buyruğu icra edilmelidir. Son derece uyanık olmalıdır direniş cephesi. Son derece akıllıca hareket etmelidirler ki bunların hile, ihanetlerine maruz kalmasınlar. Allah bizleri hakkı söyleyip hakkın yanında yer alanlardan karar kılsın. Allah bizleri hakkı söyleyip her daim hakla beraber son nefesini verenlerden karar kılsın. Allah hak cephelerde terör devletiyle, teröristlerle mücadele eden mücahitleri, direniş güçlerini zafere ulaştırsın. Onların füzelerini, mermilerini hedeflerine ulaştırsın. Allah bizleri de vazifesini bilip vazifesine amel eden salihlerden karar kılsın.